Selam arkadaşlar, Mustafa Kamay kanalına hoş geldiniz. Çok, çok kişi şaşırmıştır. Sizinle yeni serimiz Minecraft oynuyoruz. Minecraft 1. Devam edeceğiz arkadaşlar seriye. Çok zaman planlıyorum arkadaşlar oynamak. Minecraft'ı Survivor modu oynayacağız arkadaşlar. İlk ağaç kesmek başlayalım arkadaşlar. Şöyle tek oynayacağım ama arkadaşlar yani çok oyunculu falan değil, Survivor modu tek kişilik. Şöyle biraz odun falan kıralım arkadaşlar. İşimize yarayacak şekilde. Şöyle biraz alalım bundan. Balta yapalım arkadaşlar. Balta biraz işimize yarıyor. Beşer beşer. Tamam. Balta yapmadan önce şunu bir oluşturalım arkadaşlar. Nerede bu? Bunu şuraya bir yere koyalım. Şimdi arkadaşlar şöyle oluşturuyoruz. Bilmeyenler de izlesin. Şöyle bir baltamız oldu. Şöyle küreye lazım değil ya. Bir kılınç yapalım bence. Kılınç da lazım oluyor arkadaşlar. Akşama doğru falan bir kılınca ihtiyacımız oluyor. Baltadan bir tane daha yapalım arkadaşlar. İşimizi görecek. Tamam. Şimdi arkadaşlar işimizi halledelim hızlı hızlı. Odunlarımızı kıralım. Yalnız arkadaşlar odun kırma falan uzun iş biraz. Hayvanı keseceğiz daha. Küçük bir ev oluşturayım arkadaşlar. Sonra ev büyütür falan öyle düşünüyorum. Bahçesini falan çiftlik yapmayı düşünüyorum falan yani böyle tavuk çiftliği.
Hızlı hızlı ağaç falan toplayalım arkadaşlar. Bir ev yapacak falan kadar. Şunu kıralım, işimize yarayacak bu. İsraf etmeyelim arkadaşlar. Bu niye böyle oldu? Tamam. Devam edelim. Odun herhalde yeter ya. Çünkü bunu talaş yapacağız ya, çok bile bence. Ya yani yetmeyebilir ama hayvan da lazım bize. Et de keseceğim şimdi, koyun falan arayacağım. Nereden buluruz onu bilmiyorum. Biraz da şu ağaçtan keselim. Hiç fark etmez yani, her ağaç olur. Hızlı olmamız lazım ama akşam olmadan evimizi yapalım arkadaşlar. İlla ki akşam olacaksa küçük bir şey yaparım. İçine sığacağım kadar falan. Hızlı hızlı hemen. Bakalım arkadaşlar, şuradan bir talaş oluşturalım. Farede sıkıntı var arkadaşlar bir. Şu talaşları toplayalım, işimize yarar bu talaş. Yeter yeter arkadaşlar bence. Hayvan keselim. Keselim, daha devam edeceğiz ya biz. Şimdi hayvan arayalım. Aha, elma falan. Elma bulduk. Tohum da alalım çünkü arkadaşlar çiftlik falan yaptım. Ağaç maaç da lazım olur ya. Gerçek hayat gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Kasıyor ya biraz daha. Koyun keselim arkadaşlar biraz. Tamam, eti aldık. Etin arkadaşlar yeteceğini sanmıyorum. Çok çok kesmemiz lazım. Bir de ev yapacak yer lazım arkadaşlar. Nerede bulabiliriz? Arayacağız biraz. Arkadaşlar koyun var. Öldü. Tamam, güzel gidiyoruz böyle. Öl lan. Ölmüyor. Öldü. Her zaman başladığımız işi bırakmayız arkadaşlar. Bu işi bitirmemiz lazım yani. Tamam. Valla 10 tane falan da etimiz oldu gene. Ev yapacağım yerde de et ararım ama arkadaşlar. Varken keselim hazırkini.
Evet, iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle ev yapacak yerde araştıralım, bulalım da bir. Bir tane daha bulduk. Kafaya kafaya öldü. Arkadaşlar bu koyunun yunu da işimize yarayacak. Ondan şimdi küçük bir tane hızlı ev yapayım. Hızlı evimizi yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi o daha çok var arkadaşlar. Bulmuşken keselim. Verin etlerimi. Et çok lazım bir şey arkadaşlar. Açlıktan ölebiliyoruz. Öl ya, bunlar lak gibi bir şey oluyor. İlla bana çok vurduracaklar. Arkadaşlar şöyle bir temiz alana çıkayım ya. Oo, lav da varmış. Lan lan yanacağız. Oğlum çıksana şuraya bir. Ah, ha ölüyor. Ya baltayla olacak şimdi. Şunları illa ölmek zorluyorlar ya. Şunları bir alalım. Bak ya arkadaş, oyunda bir sıkıntı var ya. Bak sonradan kırılıyor. Arkadaş ya illa beni sinir edecekler yani. Oğlum kırıl da git. Tövbe yarabbi. Ha burada bir tane. Hadi be, maden sandım orayı. Maden var arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, bak burası boşmuş arkadaşlar. Şuraya bir şey yapalım. Nasıl diyeyim? Ev yani, şuralar bir kıralım. Çimlik yerler falan. Evet. Et de var arkadaşlar. Şu alanı yaparız ya. Çok çabuk dağılıyor ama oyun fena kasıyor arkadaşlar ya. Şu otları parçalayalım. İşimize yaramaz bu otlar.
Of. Oyun çok fena şey diyor arkadaşlar, kasıyor falan. Şuraya bir küçük ev yapalım arkadaşlar. Bunun devamını getireceğim ya ben. Nerede bizim odunlar, tahtalar, mahtalar? Elmayı her şeyi koyalım. Toprak ne geziyor? Nerede bizimki? Şunların hepsini alalım. Şimdi şöyle ev oluşturmaya başlayalım. Şöyle oluşturalım arkadaşlar. Burayı da oluşturak. Şöyle arkadaşlar küçük olsa yeter bana. Evet. Arkadaşlar videoyu sonlandırayım mı, ne yapayım? Arkadaşlar evi küçük yapsam ne olur? Evi yapayım bir. Daha hızlı hızlı mı yapayım, yavaş yavaş mı, vakit kalmayacak ya. Daha çok işim var arkadaşlar, şu videoyu da bir halledelim. İşin arasından bir çıkartalım. Hızlı hızlı yapayım da karışır şimdi, ondan sakınıyorum. Oha, nasıl bitti çabucak. Şöyle çatısını oluşturalım. 3 katlı mı ne oldu herhalde. Şunun çatısını oluşturalım arkadaşlar. Şöyle bir çatı. Evet, devam ederiz arkadaşlar. Şöyle atlayayım ben sonra. Şöyle küçük bir ev oluşturalım. Yetecek bize. Şunu yanlış yaptık. Niye yanlış yapıyoruz ki? Şunları hallederim arkadaşlar hızlı hızlı.
Hedef kiloma inmişim, onu söyleyeyim. Büyük bir ihtimalle yani 2-3 kilo fazla yani olabilir döndükten sonra. Ama şunu söylemek istiyorum. Zayıflamak güzel bir şey. Fakat önemli olan karakter olarak zayıflamamak.
Hadi be. Şuradan bir kapı falan mı açalım?
Bir dakika şuradan bir kapı falan açalım da. İçeri bir güneş girsin, önümüzü zor görüyoruz ya. Arkadaşlar şimdi bunu atalım ve kapı falan yapacağız ya. Şuraya 2 dakika koyalım.
Kullanılan oylar her hafta olduğu gibi
Tamam oldu.
Noter vekili Başkatip Feryal Alkan tarafından
Tamam arkadaşlar. İşimizi görür bu kapı. Sonra devam ederiz arkadaşlar bu kapıyı falan yapmaya. Evet arkadaşlar. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayınız. Gelecek videoda görüşürüz.